Arkadaşlar bugünkü konumuz eş anlamlı sözcükler. Ve başlıyoruz. Hekim, doktor. Dinleyenler için hekim, doktor, hekim, doktor, muallim, öğretmen demek arkadaşlar. Öğretmen derken ikinci harfi yumuşak G yapmalıyız. Öğretmen. Arkadaşlar mektep demek ki okul demek. Okulda hemen yazıyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Yerim seni.
Arkadaşlar kara demek siyah demektir. Siyah.